Eğilirken gülmedin Ben söylerken gülmedin mi? Balımızda hasret var Ayrılık var demedin mi? Anlamazdın anlamazdın Kadere de inanmazdın Hani sen acı veren Kaçsizlerden olamazdım. Dilerim ki mutlu ol sevgilim. Ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahım boynumda ağlayan bir göz bıraktın arkanda. la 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 La, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Kalbim bomboş kaldı ama acılar geçer zamanla. Aşkta tövbe demem ben, görürsün sevince yeniden. Anlamadın anlamadın tam ben olmadan bile hayat hissin sana günahın boynunda ağlayan bir göz bıraktın arkanda. Dilerim ki mutlu ol sevgilim Ben olmasam bile hayat gülsün sana Günahın boynunda ağlayan bir çift göz Bıraktım arkanda